Anne.
Baba zamanı.
Zamanı. Karpuz. Nar. Portakal. Merhaba arkadaşlar. Defne ile bahçedeyiz. Ben de oturayım mı? Hop, ben de oturdum. Yumuşacık.
Harika, sizi bahçede buldum.
Merhaba Leo. <laughs> Bu da ne böyle? Defne bak. Leo yine kasasında bize bir şey getirmiş.
Evet, Defne'nin bu setle oynarken çok eğleneceğini düşündüm.
Çok iyi düşünmüşsün Leo. Gel şöyle oturabilirsin. Defne, biz de seninle kutuyu açalım.
Ha? <gasps> Karpuz. <laughs> Çok severim.
Defne, bu bir tren oyuncağı. Hı? Bu trenin lokomotifi. Buraya vagonlar gelecek. Hadi ekleyelim. Bu parçayı buraya takıyorum. Hadi hayvanlar var, gördün mü? Onları da bindirelim trene.
Hı.
Bu ne? Bu ne?
Ne?
M. Bir koyun. Peki bu ne?
Hı.
Hayır, bu ne?
Ne?
Miyav. Bir kedi. Defne. Bu ne? Bu ne? At. Evet, onu da bindirelim. At. Maymun. Ve rakamlar var. Onları da takalım. Bir. Aferin. Sırada iki var. İşte burada. Onu da tak bakalım. Bravo sana. <laughs> Sence oldu mu? Evet, şimdi oldu. Ve üç. Bunu da tak. Tak. Hayır, buraya. Buraya koymalısın. Aferin. Hayır, buraya. Buraya anneciğim. Buraya bebeğim. Oraya dördü takacağız. Bak bunu buraya. Bunu da buraya. Hadi koy. Hadi sayalım. Bak bir, iki, üç, dört. <laughs> Beş, altı, yedi, sekiz. Burada da yüzler var. Hadi onları da tak bakalım. Bak, pembe şapkalıyı pembeye takacağız. Bunu buraya takar mısın? Evet. Pembe şapkalı buraya. Yeşil şapkalıyı buraya. Buraya lütfen. Bunu da buraya alabilir mi? <laughs> Hadi bunu da tak. Tren yola çıkmaya hazır. Aferin sana. Hadi çuf çuf yapalım. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf.
<laughs> Treni ne güzel de yerleştirdiniz.
Bunu takmamız için bunları çıkartmamız lazım. Çıkart bakalım onları. Evet, devam et. <laughs> Tamam, onu da çıkart. Evet, şimdi bunu takabilirsin. Aferin sana. Hadi trene bay bay diyelim. Bay bay tren. Çuf çuf çuf. Evet, sür bakalım treni. Çıktı. Hadi sür. Görüşürüz. Çuf çuf çuf, bak geliyor sana. Çuf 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 çuf. Sen de sürmek ister misin?
Aa.
Anne.
Baba zamanı.
Zamanı. Evet. İşte markete geldik Defne. Merhaba arkadaşlar. Defne ve Lili ile birlikte markete geldik alışverişe. Defne, marketten ne alalım? Ne alalım marketten?
Ha?
Ne alalım? Sebze alalım mı? Aa, bu markette hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok bu markette. Rafların hepsi boş. Bakın, buzdolabında da hiçbir şey yok. Hiçbir şey kalmamış. Aa, aa, Defne bak, kamyon geliyor. Defne bak. Marketteki malzemeleri getirdi kamyon. Hadi bu malzemeleri market raflarına yerleştirelim. Hadi bak böyle. Sütler buraya.
Hadi onu dolaba koy. Defne, al bakalım. Bunları da dolaba koymalısın. Hadi koy. Evet. O düştü. Başka bir şey al bakalım. Evet, kurabiye. Onun yeri burası bak. Buraya koymalısın. Aferin. Hadi tekrar. Makarnalar buraya. Sıra sebzelerde. <laughs> Domates, havuç, biber, kabak. Bunlar da tamam. Tatlılar da buraya. Kamyondaki her şeyi yerleştirdik. Bay bay kamyon. Şimdi alışveriş yapabiliriz. Lili için süt alalım. Koy bakalım buraya. Koy. Evet, bebiş için alacağız. Teşekkür ederim. Ben süt içmeyi çok severim zaten Defne. Aferin. <laughs> Evet, hepsini bebiş için aldık. Arkadaşlar hoşça kalın. <laughs> Defne, bana havuç verebilir misin lütfen? Havuç da istiyorum. Teşekkür ederim. Anne.
Baba zamanı.
Zamanı.
Hop, ben kayıyorum köpekçik. Hadi sen de gel.
Miau.
Hop, hop. Aa, ayağım. Hop hop. Ne oldu kedicik? Miau.
Ayağım, ayağım çok acıyor. Üstüne düştüm. <laughs> Çok acıyor köpekçik. <laughs> Vaf vaf. Tamam, sen sakın hareket etme. Ben hemen yardım getiriyorum. Vaf vaf, bekle beni. Aa, <laughs> ayağım <laughs> çok acıyor.
Bak. Ne oldu anneciğim?
Ah, ah, Defne, Defne, Ayşe yardım edin, yardım edin.
Köpekçik, ne oldu? Ne bu telaşın?
Vaf vaf, Defne, Ayşe, kedicik kaydıraktan düştü. Ayağını yaraladı. Yardıma ihtiyacı var. Lütfen yardım eder misiniz?
Tabii ki yardım ederiz. Defne, ilk yardım çantasını alır mısın? Kediye yardıma gidelim. Hadi. Hadi al çantayı. Gel, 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 gel. Kedicik. Aa, işte orada. Yaralı bir şekilde yatıyor.
<laughs> Yardım edin. Miau. Miau.
Defne, bak kedinin ayağı ağrı olmuş. Çok ağrıyormuş. Ona yardım edelim. İlk yardım çantasını açar mısın? Hadi. Önce yarasını temizleyelim. Temizle. Sil, yarasını temizleyelim. Aferin sana. Krem de sür bakalım. Evet. Hadi. Sen de sür. Hı. Buraya. Sür bakalım. Sür hadi. Hı. Evet. Sür yarasını. Sür. Evet. Şimdi yara bandı yapıştıralım. Al bakalım içinden yara bandı çıkarır mısın? Çek. Bir tanesini seçer misin Defne? Bir tane yara bandı alır mısın? Bak üzerinde tren olan bir yara bandı seçtim. Evet, hadi yapıştıralım. Açıyoruz. Evet. Yara bandını açalım Defne. Yara bandını açalım. Hop. Hı hı. Hadi al bakalım bunu yapıştır kedinin ay- ayağına. Al, yapıştırır mısın? Şöyle. Al bunu. Hadi yapıştır bakalım.
Miau. Teşekkür ederim. Ah, ah, ah. Çok teşekkür ederim size. Vaf vaf. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz kedicik. Neyse ki üzerine basabiliyorsun. Oyun parkında oynarken daha dikkatli olmamız gerekiyor. Öyle değil mi? Görüşürüz. Oy, ne oldu? Sen de mi yara bandı yapıştırmak istiyorsun yoksa?